Çünkü bizim zihin yapımız duvarların arasındaki bir hayata uygun değil. Şimdi permakültürün bir kitabi tanımını yapamam ama hani benim anladığım permakültürden bu şehirde bile doğayla bağ kurmamızı sağlayan bir yöntem olarak görebiliriz. Neden çocuklar doğada olmalı? Çünkü bizim zihin yapımız, beynimiz yüzyıllardan belki bin yıllardan beri süregelen yapısı duvarların arasındaki bir hayata uygun değil. Biz duvarların arasına gireli daha birkaç yüzyıl olmuştur. Onun dışında hep açık alanda, doğada hayat yaşıyorduk ve binalar bize sınırlar çizdi. Ama çocukların dünyasının sınırsız olmasını istiyorsak onları binalara, duvarlara değil, doğadaki o sınırsız alanlara götürmemiz gerekiyor. En başta doğa bunun için önemli. Bir yazıda okumuştum. Yani bizim için, çocuklar için düz yolda yürümek, engebeli yolda yürümekten aslında daha zor. Çünkü bizim zihnimiz, bizim beynimiz bütün o gelişim aşamasında engebeli yollarda yürümeye alışmıştı. Biz şimdi onları düz yolda yürümeye zorluyoruz. Dolayısıyla alışık olduğumuz şey aslında o engebeli, girintinin, çıkıntının olduğu yerler, düz yolların çocuklarda ve bizlerde aslında bir strese neden olduğunu. O nedenle çocuklar en başta doğada olmalı. Çünkü bizim doğamız böyle geliyor.